Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sindirim sistemi organlarından olan mide ile yine devam ediyoruz. Bugün ilk konumuz midenin salgıları. Midede dört çeşit salgı vardır. Bunlardan birincisi pepsinojen enzimi, ikincisi hidroklorik asit, üçüncüsü mukus, dördüncüsü de gastrin hormonudur. İlk olarak pepsinojen enzimi ile başlayalım. Pepsinojen enzimi inaktif olarak salgılanan bir enzim. Hidroklorik asit tarafından aktif pepsine çevriliyor ve proteinlerin kimyasal sindirimini sağlamış oluyor. İkincisi mukus. Mideyi hidrojen klorür yani hidroklorik asitin ve enzimlerin yıkıcı etkisinden korur. Üçüncüsü gastrin hormonu. Midenin kendisini uyarmasını ve mide öz suyu salgılamasını sağlar. Sonuncusu hidroklorik asit. Mide içinin asidik bir ortam haline dönüşmesini sağlar. Kimyasal sindirimi kolaylaştırır. Pepsinojeni aktifleştirir. Besinlerle gelen mikropları öldürür. Mide öz suyunun pH'ını düzenler. Mide öz suyunun pH'ı da bir buçuk ila iki arasındadır. Çok kuvvetli bir asittir aynı zamanda. Ee, yine midede az miktarda lipaz enzimi de salgılanıyor arkadaşlar. Lipaz yağları sindiren enzimdir. Fakat pH uygun olmadığı için midede çalışmıyor. Ee, burada mide öz suyunun salgılanmasını uyaran faktörler var. dört tane faktör var. Ee, birincisi besinlerin görülmesi. Yani besinleri ilk gördüğünüz anda midenizde e, öz suyu salgılanmaya başlıyor. İkincisi kokusunun alınması. Yine besinlerin kokusunu aldığınızda mide öz suyu salgılanmaya başlıyor. Mide mukozasıyla besinlerin temas etmesi. Sonuncusu da mide bezinin parasempatik bir sinir olan vagus siniriyle uyarılması sonucu mide öz suyu salgılanmış oluyor. Şimdi burada bir sorumuz var ve bu sorunun üç farklı cevabı var arkadaşlar. Ee, soru şu. Mide içinin pH'ının çok düşük olmasına ve içinde protein sindiren enzimin bulunmasına rağmen mide bundan nasıl zarar görmez? Bunun üç farklı cevabı var, üç farklı nedeni var. Birincisi şu. Proteinleri sindiren pepsin enzimi pasif haldeki pepsinojen olarak salgılanır. Pepsinojenin aktifleşmesini sağlayan hidroklorik asit farklı hücrelerden salgılanır ve bunlar ilk defa mide boşluğunda karşılaşır. İkincisi, mide iç yüzeyini epitel hücreleri tarafından salgılanan mukus tabakası kaplar. Mide iç yüzeyini koruyan bu tabaka üç günde bir kendisini yeniler. Sonuncusu, gastrin ve enterogastrin hormonlarının düzenleyici etkisi midenin boşuna salgı üretmesini engeller. Bu sayede mide içi pH'ının düşük olmasına rağmen zarar görmemiş olur. Beşinci organımız ince bağırsak arkadaşlar. Mideden sonra diğer sindirim organımız ince bağırsak.
Ee, başlangıç ucu midenin pilor bölgesine, son ucu ise kalın bağırsağa bağlanan bir organdır. Yaklaşık üç santimetre çapında, altı ila yedi metre boyunda çok fazla kıvrım yaparak uzanan bir boru şeklindedir. Besinlerin kimyasal sindiriminin tamamlanması ve kana emiliminin büyük bir kısmı burada gerçekleştirilir. İnce bağırsak üç kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Duodenum, ileum ve jejunum olmak üzere. E, mide ile birleştiği yirmi iki santimetrelik bölüme on iki parmak bağırsağı, diğer adıyla duodenum adı verilir. on iki parmak bağırsağında bulunan vater kabarcığına karaciğerden salgılanan safrayı taşıyan koledok kanalı ve pankreas öz suyunu taşıyan Wirsung kanalı açılır. İnce bağırsağın yaklaşık iki metre uzunluğundaki orta kısmına jejunum adı veriyoruz arkadaşlar. Kalın bağırsağa bağlanan kısmına ise ileum adı veriliyor. İnce bağırsak duvarının yapısında içten dışa doğru mukoza, alt mukoza, düz kaslar ve bağ dokusundan yapılmış bir örtü olan periton tabakası bulunur. İnce bağırsakta kan ve lenf damarları ile sinirler de bulunuyor arkadaşlar yine. Mideyi terk eden asidik kimüs on iki parmak bağırsağına gelir. Karaciğer ve pankreas da salgılarını buraya boşaltır. Böylece asidik olan kimüs buradaki bazik salgılarla tamponlanmış olur. Yani ince bağırsağa geçtiğinde artık asidik değil, bazik özellikte bir kimüs olmuş oluyor. İnce bağırsağın iç yüzeyinde emilim yüzeyini artıran villuslar bulunur. Villusların bağırsak içine bakan yüzeylerinde ise mikrovillus adı verilen sitoplazmik uzantılar bulunur. Bu villuslar sayesinde ince bağırsaktaki emilimi gerçekleştirilmiş olan besinlerin hareketi sağlanmış oluyor arkadaşlar. İnce bağırsakta mukozada salgılanan sindirim enzimleri var. Birincisi enterokinaz. Pankreastan salgılanarak ince bağırsağa gelen tripsinojeni aktif tripsine dönüştürür. Tripsin proteinlerin kimyasal sindiriminde görev alan bir enzimdir. İkincisi laktaz, maltaz ve sükraz enzimleri. Bunlar da ilgili disakkaritlerin sindiriminde görev alarak bunları monosakkaritlere dönüştürür. Laktaz laktozu, maltaz maltozu, sükraz da sükrozu sindirmiş oluyor. Yani monosakkarite dönüştürmüş oluyor arkadaşlar. Ee, burada iki önemli notumuz var. İlki şu: ince bağırsak yağlara etki eden lipaz enzimi salgılamaz. Lipaz pankreastan ince bağırsağa gelir. Yani burada lipaz enziminin pankreastan salgılandığını öğrenmiş oluyoruz. Ee, diğer notumuzda karbonhidrat, protein ve yağ gibi makromoleküllerin sindirimi ince bağırsakta tamamlanmış oluyor. Daha sonra tekrar kalın bağırsakta bir sindirim olayı gerçekleşmiyor. Bu da bir diğer önemli notumuz.
İnce bağırsağın görevlerine geçiyoruz arkadaşlar. İnce bağırsağın birkaç görevi var. İlki kimyasal sindirim görevi. İnce bağırsakta mideden gelen kimüs ile ince bağırsak salgıları olan enterokinaz, proteinaz, sükraz, laktaz, maltaz enzimleri, pankreastan salgılanan tripsinojen, kimotripsinojen, amilaz, lipaz enzimleri, karaciğerden salgılanarak ince bağırsağa gelen safra karışarak sindirimde görev almış oluyor. Bakın arkadaşlar ne kadar fazla enzim kullanılıyor ince bağırsakta. Ee, bu arada ince bağırsağın pH'ı da, bu karışımın pH'ı daha doğrusu sekiz ila sekiz buçuk arasındadır. Ee, ince bağırsaktaki sindirimden sonra kalın bağırsağa geçecek olan süte benzer sıvıya biz kilüs adını vermiş oluyoruz. İkincisi emilim görevi. Sindirim sonucu oluşan ürünler, sindirimi gerekmeyen basit organik bileşikler ve su, tuz gibi çeşitli inorganik bileşikler ince bağırsakta emilir. Bundan sonra kan veya lenf dolaşımına verilmiş olur. Üçüncü görev iletim. Kilüsün, yani az önce ince bağırsaktaki sindirimden sonra meydana gelen kilüsün kalın bağırsağa doğru iletilmesini sağlar ince bağırsak. Kalın bağırsağa geçmeden önce şurada ince bağırsağın şekline bakalım arkadaşlar. Şu dıştan saran, şu kalın olan kısım kalın bağırsak. Şu içteki çok fazla kıvrıma sahip olan kısım da ince bağırsak. Bakın şu kısım jejunum kısmı, şu kısım ileum kısmı, şu üst kısımda da mideye bağlanmış olan, mide, mide ile bağlantılı olan on iki parmak bağırsağı kısmı var. Şuradaki kapakçık ince bağırsaktaki oluşan kilüsün kalın bağırsağa geçmesini sağlayan kısımdır. Kalın bağırsakla ince bağırsak arasındaki en büyük farklardan biri ince bağırsağın hem ince hem de çok fazla kıvrıma sahip olmasıdır arkadaşlar. Bu şekilde şeklimizi de göstermiş olduk. Son e, organ kalın bağırsak, sindirim sistemi organlarının sonuncusu kalın bağırsak. E, kalın bağırsak sindirim kanalının ince bağırsaktan sonra başlayıp anüs ile biten yaklaşık bir buçuk ila iki metre uzunluğundaki kısmıdır. İnce bağırsak ile birleştiği yerde kör bağırsak, yani diğer adıyla çekum bulunur. Bu kör bağırsağın herhangi bir görevi yoktur arkadaşlar. Kör bağırsağın ince bağırsak ucunda bulunan kapak kalın bağırsağa geçen içeriğin tekrar ince bağırsağa geçmesini önler. Bu kapağın yaklaşık iki santimetre altında apandis ya da apendiks adı verilen parmak şeklinde bir çıkıntı bulunur. Bu çıkıntının tıkanması ya da iltihaplanmasına biz apandisit adını vermiş oluyoruz.
Kalın bağırsak duvarındaki dokular mide ve ince bağırsakla yine aynı. Kalın bağırsakta sindirim enzimi salgılayan herhangi bir bez yoktur. Yine ince bağırsaktaki gibi villusları yoktur. Kalın bağırsakta kimyasal sindirim gerçekleşmiyor. Kör bağırsaktan sonra kalın bağırsağın büyük bir kısmını oluşturan kolon bölgesi başlıyor arkadaşlar. Kolonlardan sonra da yaklaşık on beş santimetre uzunluğundaki son bölge olan düz bağırsak ya da diğer adıyla rektum bulunuyor. Burada dışkı belirli bir süre depolanmış oluyor. Dışkı işte rektumda geçici olarak depolandıktan sonra anüsten de dışarı atılmış oluyor. Yine kalın bağırsağın dört tane görevi var. Birincisi emilim görevi. Burada arkadaşlar sadece su ve mineraller emilir. Bunu unutmayın. Bu önemli. Onun dışında herhangi bir emilim gerçekleşmez. İkincisi depo. Sindirilmemiş ürünleri dışarı atıncaya kadar depo ediyor. Nerede depo ediyordu? Düz bağırsak dediğimiz rektum kısmında. Üçüncüsü yararlı bakterileri bulundurma. Bazı simbiyotik bakteriler için yaşam ortamı oluşturur. Bu bakteriler B ve K vitamini gibi bazı vitaminleri de sentezler. Dördüncüsü son görevi dışkılama. Sindirilmeyen atık ürünleri peristaltik hareketlerle rektuma kadar iletir. Dışkı da anüsten dışarı atılmış oluyor. Şurada yine bakalım. Kalın bağırsağı ince bağırsaktan kilüs geçtikten sonra yer çekiminin zıttı yönünde arkadaşlar yukarı doğru çıkıyor. Sonra yatay kolon dediğimiz kolon kısmından geçip inen kolona geçiyor. Buradan rektum dediğimiz kısımda belirli bir süre depolandıktan sonra anüs yardımıyla dışarı atılmış oluyor. Şu kısımda apendiks kısmı ve kör bağırsak kısmı. Burada kör bağırsağın herhangi bir görevi yok. Buradaki kapakçığın bir diğer görevi de kalın bağırsağa geçmiş olan kilüs içeriğinin tekrar ince bağırsağa geçmesini önlemiş oluyor. Ee, sindirim sistemi organlarını bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonra sindirime yardımcı organlarla devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.